Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. 3-9 Ağustos haftasına hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, Venüs Aslan Burcu'nda retro hareketini sürdürüyor ve sizin para evinizde. Bu hafta özellikle Akrep Burcu'ndaki Satürn'ün Venüs'te yapacağı sert etkileşimler kendinizi para konularında biraz yetersiz ve kısıtlanmış hissetmenize neden olabilir. Beklediğiniz bazı gelirler varsa onlar gecikebilir. Bunun yanı sıra bu dönemde eğer alışveriş yaparsanız gereksiz yere fazla para harcamanız mümkün veya yaptığınız alışverişlerden memnun olmanız zor görünüyor. Daha sonra fikir değişiklikleri de olabilir. O nedenle özellikle pahalı ve lüks ürünlerde alışveriş yapma konusunda biraz beklemek, çekimser kalmak daha doğru görünüyor sevgili yengeçler. Bunun yanı sıra parayla ilgili ve her türlü işlem, yatırım araçları olabilir, banka konusu, kredi konusu olabilir, borç almak, vermek olabilir. Tüm bunlara biraz daha temkinli yaklaşmanız gerekiyor. Evet, ayın 7'sinde iletişim gezegeniniz Merkür Başak Burcu'na geçecek. Bu olumlu bir transit. 27 Ağustos'a kadar Merkür Başak Burcu'nda bu dönemde günlük hayatı hareketlendirecektir. Özellikle akrabalarla, kardeşlerle biraz daha içli dışlı olabilirsiniz. İletişim trafiği artabilir ve daha fazla seyahat imkanı ortaya çıkabilir. Eğitimle ilgili girişimler, bilgi toplama, anlaşmalar, sözleşmeler içinde Merkür Başak Burcu'nda daha fazla burada etki ortaya çıkaracak. Ancak tabii ki ay boyunca Venüs'ün retro olduğunda göz önünde bulundurmamız gerekiyor. 9 Ağustos'ta Mars Aslan Burcu'na geçecek. Mars Aslan Burcu'nda 25 Eylül'e kadar kalacak. İşte burada da yine dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü Mars da para evinize gelecek 9 Ağustos'tan itibaren. Bir yandan Venüs retrosu, bir yandan Mars'ın Aslan'daki pozisyonu para konularında dengede kalmanızı zorlaştırabilir. Çünkü Mars burada harcamaları da arttırabilir. Sevgili yengeçler. O nedenle mümkün olduğu kadar siz masrafları kısmaya çalışın ve lüks tüketimden biraz uzak durun bu dönemde. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz